Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Geçen yılki ideal Galatasaray kadrosuna göre şöyle bir on bire bakıyorum kimler var diye. Lucas Torreira var ilk on birde. Kazımcan var, Mertens var. üç oyuncu ideal on birden var.
Evet.
sekiz oyuncu yok. Ona rağmen Alp Hocam size başlayayım. Ee, başlangıç olarak ya sanki böyle hiç tatile gitmemiş bir Galatasaray vardı gibi. Öyle başlangıç, ön alanda muazzam bir baskı ve o baskıyla hataya zorlayan rakibini bir Galatasaray. üç sıfırı bulan, çokça pozisyon kaçıran, hatta hemen şöyle istatistiği açayım ilk yarı istatistiğini. Rakip kaleye atılan on dört şut var ilk yarıda.
Evet.
altısı isabetli, isabetsiz şutlar var beş, engellenen şut var. Gol beklentisi bir kırk, rakip ceza sahasının topla buluşma ilk yarı on dokuza üç. İnanılmaz başlangıç vardı ama tabii sezon başı bir haftalık antrenman süreci, yaz dönemi kırkıncı dakikada yorulmuş bir Galatasaray'da var.
Ama orada da orada da tabii e, antrenman döneminden de mukayeselerimizde mutlaka olacaktır. Hı hı. E, hocam da bilir, bu dönemlerde takımlara yapılan yüklemelerden dolayı e, bazen top ayağınızda böyle kar topu gibi büyür. Yapmak istediklerinizi yapamazsınız. Beyniniz emir verir ama beyinden ayağa kadar giden süre bir hayli uzun olur bu ağır antrenmanlardan dolayı. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Yani Galatasaray, Okan Hoca'nın basın toplantısını da verdiniz. Onun da söylemleri çok ortada. Bir ilk yarı seyrettik. Senin de söylediğin gibi çok e, ideal on birinden sekiz tane oyuncu yok. Hı hı. Ama şunu söylemek istiyorum. Galatasaray e, bir konfeksiyon atölyesi gibi geçen sene kaldığı yerden seri üretime devam ediyor. Ama atölyede son ütücü eksik. Hı hı. Son ütücü herhalde kimi <laughs> kastettiğimi anlamışsınız. Yani bir son ütücüsü yok. O son ütücü de Icardi'ydi. Onu da net söylüyorum. Barış Alper evet deneniyor. Çünkü görünen o ki e, evet görünen o ki e, santrafor mevkine Icardi ve mutlaka bir alternatif transfer olacak ama sanki ilk eleme maçına yetişmeyecekmiş gibi e, duruyor.
Hocam mecburen deniliyor. Icardi yetişmese bile bence hocam alınacak olan alternatif forvetin yetişeceğini ben tahmin ediyorum.
Yani ama
Ama tabii o oyuncunun da geldiği takımda kamp çalışmalarına başlamış olması önemli.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Okan Buruk Hull City maçından sonra kararını verdi. Çıkıldığı ayakkabı gösterildi. Fatih Terim döneminde Galatasaray'a büyük umutlarla transfer eden Cicaldau'ya Okan Buruk kapıyı gösterdi. Sarı Kırmızıların takımda düşünmediği Rumen oyuncuya Sampdoria talip oldu. Bonservisine altı buçuk milyon euro ödenen Cicaldau'dan en az zararla çıkmak isteyen Galatasaray en düşük dört milyon euroluk bir teklif bekliyor.
Geçen sezonu Suudi Arabistan ekibi El Ittihad'da kiralık olarak geçiren Cicaldau, Okan Buruk'un yeni sezon planlarında yer almıyor. Satışına izin verilecek futbolcuya Sampdoria talip oldu. Hull City ile oynanan hazırlık maçında da hiç ışık vermeyen Cicaldau kesin olarak takımdan gönderilecek. Cicaldau'nun yanında en az üç kişinin daha takımdan gönderilmesi bekleniyor. Galatasaray'dan sürpriz Yusuf Yazıcı hamlesi. Galatasaray'ın daha önce Beşiktaş ile görüşme yapan milli yıldız Yusuf Yazıcı için ilgilendiği öğrenildi. Yusuf Yazıcı için Beşiktaş ile görüşme yapıldı fakat sözleşme maddesi hem de Trabzonspor'un koyduğu şartlardan dolayı transferin zor olduğu aktarıldı. Galatasaray'da Yusuf Yazıcı transferi için bir yıldır ısrarcı durumda. Fakat yıldız oyuncunun önceliği Avrupa'da kariyerine devam etmek. Yusuf'un yerli statüsünde olması ve UEFA Avrupa Ligi'nde daha önce yakaladığı başarı dolayısıyla Galatasaray'ın bu transferde ısrarcı olmasında etkili oldu. Lille takımında forma giyen milli oyuncu Yusuf Yazıcı attığı yedi golle UEFA Avrupa Ligi'nde en çok gol atan dört oyuncudan biri olmuştu. Yusuf Yazıcı'ya Avrupa'dan ciddi teklifler var. Yusuf için Fransa'dan Nantes ve İspanya'dan Valencia kulübü Lille ile bonservis için görüşmelerini sürdürüyor. Galatasaray'da Kamada taarruzu. Kaan Ayhan'ın bonservisini alan Galatasaray ikinci transfer için de yoğun mesai harcıyor. Sarı Kırmızılar teknik direktör Okan Buruk'un son röportajında "Kadromda görmeyi çok isterim" dedi. Japon futbolcunun transferini bitirmek üzere harekete geçti. Frankfurt'tan ayrılan yirmi altı yaşındaki on numaranın bonservisini almak üzere daha önce bir teklif sunan Sarı Kırmızılar, yıldız futbolcunun çok sayıda talibinin olması ve süre istemesi nedeniyle beklemeye geçmişti. Galatasaray yönetimi bu kez daha yüksek bir teklifle Kamada'nın kapısını çalarak Suudi Arabistan kulüpleri piyasayı yükseltmeden operasyonu başarılı bir şekilde tamamlamanın hesaplarını yapıyor. Frankfurt formasıyla yüz yetmiş dokuz maça çıkıp kırk gol, otuz üç asistlik bir performans sergileyen Kamada'nın en büyük özelliği klasik on numaralar gibi değil, aynı zamanda sekiz numara gibi de oynayabilmesi, tempolu ve mücadeleci bir yapıya sahip olması. Okan Buruk'u cezbeden en büyük özelliği de bu. Aynı zamanda da iyi bir takım oyuncusu olan Kamada'yı ısrarla isteyen kulüplerin başında ise Milan geliyor. İtalyan medyasına göre kırmızı siyahlı kulüp görüşmelerden çekilirse Galatasaray son derece avantajlı görünüyor. Çünkü Kamada'nın Avrupa'da kalmak istediği biliniyor.
Emin Bayram'a bu kez Belçika'dan kanca. Galatasaray'ın yirmi yaşındaki defans oyuncusu Emin Bayram, İngiliz ekibi Stoke City'nin transfer listesinde. Galatasaraylı futbolcuyu satın alma opsiyonuyla kiralamak isteyen Stoke City'nin teklifinde Premier Lig'e yükselme başarısı elde edilirse yedi milyon euro bonservis opsiyonu da yer alıyor. Ancak genç oyuncunun talepleri artıyor. Stoke City'nin ardından Emin Bayram için Belçika Ligi takımlarından Westerlo'nun da devreye girdi ve kulüpler arası görüşmelerin devam ettiği öğrenildi. Galatasaray'ın Chelsea'den iki büyük hedefi. Galatasaray Sportif A Ş Başkan Vekili Erden Timur, Londra'da iki yıldız futbolcu için İngiliz deviyle masaya oturdu. Erden Timur hem Chelsea yetkilileri hem de oyuncunun menajeriyle bir araya geldi. Al Nassr'a imza atması beklenirken sağlık kontrollerinde sıkıntı görüldüğü için transferi gerçekleşmeyen Hakim Ziyech için Galatasaray Sağlık Kurulu da titiz bir çalışma başlattı. Buradan çıkacak sonuca göre Aslan Faslı Yıldız'ı satın alma opsiyonuyla kiralamak istiyor. Bayram öncesinde İngiltere'ye giden Erden Timur'un Chelsea kulübü yöneticileriyle Faslı oyuncunun menajeriyle Londra'da bir araya geldi ve kritik bir transfer görüşmesine imza attığı ortaya çıktı. Ziyech'in Cristiano Ronaldo'nun da forma giydiği Al Nassr'a imza atması beklenirken sağlık kontrollerinde sıkıntı görüldüğü için transfer gerçekleşmemişti. Ziyech için Galatasaray Sağlık Kurulu da titiz bir çalışma başlatırken Erden Timur da Faslı Yıldız'ın menajeriyle görüştü. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki hedefleri, projeleri ve bu sezon Torreira, Mertens, Icardi gibi oyuncuların çıkışı, uyumu da Ziyech'in menajerine anlatıldı. Sarı Kırmızılı idarecilerin Chelsea ile Ziyech için gerçekleştirdiği zirvede Pierre-Emerick Aubameyang'ın da gündeme geldiği ortaya çıktı. Ancak Galatasaray bedelsiz olursa otuz dört yaşına giren yıldızı transfer edecek. Hem santrafor hem de kanatlarda kullanıp tecrübesinden yararlanmak isteyen Galatasaray sıfır bonservisle bu işi çözebilirse Gabonlu golcüyü alacak. Aubameyang'a da geçen yıl Mertens'e uygulanan tarife sunulacak. Chelsea transfere izin verirse yıldız futbolcuya bir artı bir yıllık kontrat önerilecek. Morutan'a da bu kez vize yok. Galatasaray'da teknik patron Okan Buruk, geçen sezon İtalya Serie B ekiplerinden Pisa'ya kiralanan Morutan'ı bu kez bırakmıyor. Çizmede iyi bir sezonu geride bırakan yirmi dört yaşındaki futbolcuyu Avusturya kampına götürmeye karar veren Okan Buruk, Rumen yetenekten yeni sezonda da yararlanmanın hesaplarını yapıyor. Pisa kulübü ise Morutan'ı bir kez daha kiralamak üzere Galatasaray'a teklif sundu. Okan Buruk'un isteği üzerine bu teklifin de geri çevrilmesi bekleniyor. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.